Evet arkadaşlar. Yuvayı yaptım ördeklerime. Belki bir saat uğraşmışımdır. Çok şükür. Allah. Sıkıntıdan mı yumurtlamıyor ben bir türlü anlamış değilim. Burası Adana. Ondan sonra hepsini bir araya koydum. Eskiden buradaydı. Oraya koyuyordum. Mekanın içine. Bir de bunun içine de katıyordum. Artık şöyle yuvanın içinde beşi birlikte duracak inşallah. İnşallah içine de yumurtlarlar. TikTok hesabım Ali İsmail Yaka 01. YouTube kanalım da Ali İsmail Yaka 01. 3 dişim, 2 erkeğim var. Evet, böyle işte.